Hayatımda bir gün bile çalışmadım. Hepsi keyiften ibaretti. Bağlam. Edison, icat sürecini bir iş olarak değil, tutkuyla sürdürdüğü bir keşif yolculuğu olarak görüyordu. Menlo Park laboratuvarında gece gündüz deneyler yaparken bile bu tutumu korudu. Örneğin fonografı icat ettiğinde, sesin kaydedilebileceğini keşfettiğim an, hayatımın en mutlu anıydı demişti. Açıklama. Bu söz, Edison'un tutku ve merakla çalışma felsefesini yansıtır. Elektrik ampulünü geliştirirken bin iki yüzden fazla deneme yapmasına rağmen her başarısızlığı yeni bir öğrenme fırsatı olarak gördü. Günümüzde işini sevmek kavramının öncül örneklerinden biri olan bu yaklaşım, girişimcilik ve inovasyon kültürünün temelini oluşturur. Edison, çalışmayı bir angarya değil, insanlığa katkı sağlayan bir eylem olarak görüyordu. Büyük bir fikir üretmek için önce birçok fikir üretmiş olmak gerekir. Bağlam. Edison, bin doksan üç patentle tarihin en üretken mucitlerinden biri oldu. Ancak her başarılı icadının arkasında yüzlerce başarısız deney vardı. Örneğin, elektrik ampulünün ticari versiyonunu geliştirmeden önce altı bin farklı filaman malzemesi test etti. Açıklama. Bu söz, deneme yanılma metodunun ve sürekliliğin önemini vurgular. Edison'un laboratuvarı, başarısızlıkların arşivlendiği bir müze gibiydi. Örneğin kinetograf, erken sinema kamerası ve alkalin pil gibi icatlar binlerce denemenin ürünüydü. Günümüzde fail fast, hızlı başarısız ol mantığı, bu felsefenin modern bir yansımasıdır. Cesaretimi kaybetmiyorum. Çünkü vazgeçilen her yanlış, girişimlerimin doğru atılmış yeni bir adımıdır. Bağlam. Ampulün ticari kullanımını sağlamak için on üç ay boyunca süren çalışmalar sırasında Edison, ekibine her hata bize neyin işe yaramadığını öğretiyor diyerek motivasyon sağlıyordu. Açıklama. Bu ifade bilimsel azmin ve öğrenme odaklılığın gücünü simgeler. Edison, Menlo Park'ta kurduğu endüstriyel araştırma laboratuvarında ekip çalışmasını ve sistematik deneyleri teşvik ederek modern I R G'nin temellerini attı. Örneğin, Nikola Tesla ile akım savaşları sırasında bile doğru akım, D C üzerine ısrarla çalışması onun kararlılığını gösterir. Hiç yanılmadım, on bin işe yaramayan yol buldum. Bağlam. Ampulün karbon filamanını keşfettiği süreçte Edison, bambu, kenevir ve hatta sakal kılı gibi malzemeleri test etti. Sonunda karbonize edilmiş pamuk ipliği kullanarak on dört buçuk saatlik bir yanma süresi elde etti. Açıklama. Bu söz perspektif değişiminin önemini ortaya koyar. Edison için başarısızlık, sonuçsuz kalan bir deney değil, veri toplama süreciydi. Günümüzde SpaceX'in roket denemeleri veya ilaç Ar G'si gibi alanlar bu yaklaşımı benimser. Edison'un defterlerinde kaydettiği dört bin sayfalık notlar, onun analitik disiplinini yansıtır. Merak, icatların en büyük yakıtıdır. Bağlam.
Çocukken evlerinin bodrumunda kurduğu kimya laboratuvarından, yetişkinliğinde Menlo Park'taki devasa tesislere uzanan bir merak serüveni yaşadı. Örneğin on iki yaşında trende gazete satarken bile yanında kimya kitapları taşıyordu. Açıklama. Edison'un merakı onu disiplinler arası bir mucit yaptı. Elektrik, ses kaydı ve sinema teknolojisi gibi farklı alanlarda çalışarak modern yaşamın temellerini attı. bin sekiz yüz yetmiş yedi yılında fonografı icat ederken sesin kaydedilmesi fikri, telgrafın tekrarlanabilir olmasından ilham aldı demişti. Bu bakış açısı, günümüzde yapay zeka ve biyoteknoloji gibi alanlarda yenilikçiliği besliyor. Ek bilgiler ve Edison'un mirası. Menlo Park Laboratuvarı, dünyanın ilk endüstriyel Ar-Ge merkezi olarak dört yüzden fazla patente ev sahipliği yaptı. E Tesla ile rekabet. Edison'un doğru akım, yani D C ile Tesla'nın alternatif akım, A C arasındaki mücadele, elektriğin küresel dağıtımını şekillendirdi. İş adamı kimliği. Edison Electric Light Company'yi kurarak icatlarını ticarileştirmedeki yeteneğini gösterdi. Edison, bilim ve ticareti birleştiren vizyonuyla modern inovasyon kültürünün öncüsü oldu. Ancak Tesla ile yaşadığı gerilimler ve rakiplerine karşı agresif patent stratejileri eleştirilere de yol açtı. Buna rağmen yenilmez Menlo Park büyücüsü lakabıyla anılan Edison, insanlığın ışıkla ilişkisini kökten değiştirdi.